Merhabalar. Güncel bir konuyla karşınızdayım. Mustafa Kemal Atatürk takipçileri, sevenleri tarafından farklı bir şekilde figürize edilen, kendisini sevmeyen, onun yaptığı devrimler, kurucu babası olduğu ülkeyle ilgili görüşleri farklı olan insanların kafasında imajine ettiği Mustafa Kemal figürü bambaşka. Bu bağlamda Mustafa Kemal Atatürk'ü nereye koyabiliriz? Modern Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olarak yalnızca siyasi askeri bir lider değil, aynı zamanda derin bir kültür milliyetçisi olması hasebiyle onun hayatını derinlikli olarak incelemiş bir insan olarak ben Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkçü ve bütünlükçü bir kültür milliyetçisi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu bağlamda bir değerlendirme yapmak istiyorum. Onun Türkçülük anlayışı dar bir milliyetçilikten ziyade, etnik milliyetçilikten ziyade Türk dilini, tarihini ve kültürünü merkeze alan bütünlükçü bir vizyonu yansıtmaktadır. Bu vizyon Turan coğrafyasındaki Türk halklarının birleştirme idealiyle iç içe geçmiş olup Atatürk'ün çeşitli konuşmalarında, eylemlerinde, entelektüel çalışmalarında somutluk bulmuş bir durumdur. Örnek vermek gerekirse İsveç Veliaht Prensi de o Veliaht Prensi'ye Oğuz babanız demesi, son Kaçar Şahı'na askeri yardım teklifinde bulunması, Türk kökenlerini vurgulaması, Yakutça üzerine çalışmalar yapması ve dünyadaki uygarlıkların Türkistan kökenli olduğunu savunması gibi unsurlarla beraber baktığımız zaman onun Türkçü kimliğini belgeleyen tarihi gerçeklikler vardır. Ayrıca Gagavuzlara Türkçe öğretmen göndermesi, unutulmuş Türk topluluklarının kültürel olarak canlandırma çabalarıyla beraber değerlendirdiğimiz zaman ortaya bu benim söylediğim şahsiyetin kişiliğinin somutlaşmış bir kimliğini görebiliyoruz. Bu sunumda Atatürk'ün Türkçü ve bütünlükçü kültür milliyetçiliğini tarihi kaynaklara dayalı olarak değerlendireceğim. Öncelikle Atatürk, Turan halklarına yönelik bütünlükçü bir bakış açısı olan bir şahsiyet. Atatürk'ün Türkçülüğü Osmanlı İmparatorluğu'nun çok etnikli yapısında sıyrılarak Türk kimliğini kültürel bir çimento olarak kullanma üzerine kuruludur. O Türk halklarını Turan kavramı altında birleştiren bir vizyona sahipti. Bu Ziya Gökalp'in Türkçülük fikirlerinden etkilenmekle beraber Atatürk'ün pratik uygulamalarında daha kapsayıcı bir boyut kazandığını söyleyebilirim. Az önce örneklendirdiğim gibi 1932 yılında İsveç Veliaht Prensi Gustav Adolf'un Türkiye'yi ziyareti sırasında Atatürk, prensin babası olan İsveç Kralı 5. Gustav'ı kastederek Oğuz babanız ifadesini kullanmıştı. Bu Macarların ve diğer Ural Altay kökenli halkların Türklerle ortak atasal bağlarını vurgular. Çok net şunu söyleyebilirim. 1850'li ve 1900'lü yıllar arasında o dönemde yayınlanmış yabancı dergi, gazeteler ve Osmanlı mecmualarının, özellikle Osmanlı mecmualarındaki tüm Türk entelektüellere yurt dışından, işte Lüksemburg'dan, İngiltere'den, Paris'ten, şuradan buradan mektuplarda o haftanın ya da yayın dönemi neyse o dönem içerisinde o ülkenin o başkentinde yaşanan bütün gelişmelerle birlikte bütünsel bir bakış açısıyla mektuplar yazılması, o mektuplardaki ayrıntıları bizzat görmüş bir insan olarak dönemin Atatürk'le aynı dönemde yaşamış Osmanlı elitlerinin, Osmanlı entelektüel Jön Türklerinin, İttihatçıların kültür seviyelerinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani Atatürk 4000-5000 kitap okumuştur iddiaları o dönemin büyük şahsiyetlerinde, Maraşal Fevzi'de, Kazım Karabekir'de ve benzeri birçok şahsiyette vücut bulmuş olduğunu düşünüyorum. Ve bu rakamların çok üzerinde de Atatürk'ün bizzat değerlendirdiği çalışmalar olduğunun farkındayım. Bu rakamların tutarsız olduğunu, çok yüksek rakamlar olduğunu düşünenler haftada bir iki kitap okuyan, okumayı sevmeyen tipler. Yani okuma alışkanlığı olan adamlar lavaboda bile kitap okuyorlar. Bunu çok net ortaya koyayım yani söyleyeyim. Bu başka bir aşk. Şimdi tekrar mevzumuza dönersek o dönemin entelektüel seviyesinin ne kadar yüksek olduğunu söylemem gerektiğini vurgu yaparak bu bilgiyi verdim. Şimdi Ural Altay kökenli halkların Türklerle ortak atasal bağlarını bilen bir Atatürk'ten bahsediyoruz. Atatürk'ün bu sözü Dolmabahçe Sarayı'ndaki resmi görüşmede kaydedilmiş ve Afet İnan'ın Atatürk hakkında Hatıraları Belgeler adlı eserinde de kaynak bulmuştur. Sayfa 251 Türk Tarih Kurumu 1959 baskısı. Belgeli şeyler bunlar yani. İnan Atatürk'ün bu ifadesiyle Türklerin geniş coğrafi ve tarihi akrabalarını simgelediğini aktarmıştır. Diğer bir örneğe geçtiğimiz zaman da Atatürk'ün son Kaçar Şahı Ahmet Şah'a yönelik tutumu, Türkçü bütüncülüğünün pratik bir yansıması olduğu düşüncesindeyim. 1921'de İran'daki Kaçar Hanedanı'nın Türk kökenli olduğunu vurgulayarak askeri yardım teklif etmesi ve bu Sovyet tehdidine karşı Türk dünyasını koruma amacını taşır. Konu Atatürk'ün telgrafnamelerinde ve İranlı tarihçi Nasrullah Selahi'nin Atatürk ve İran adlı çalışmasında, Tahran 1980'ler Türkçe çevirisi var.
Detaylıca anlatır. Atatürk, Kaçarların Türk kimliğini öne çıkardığını, pantürkist bir dayanışma önerdiğinden bahseder. Diğer bir unsur da yine Atatürk'ün Yakutça yani Sakaca üzerine çalışmalarda bulunduğu gerçekliği. 1930'larda Türk Dil Kurumu'nun kurulmasıyla Yakut Türklerini kültürel olarak inceletmiş ve Yakutça Türkçe sözlük çalışmaları başlatmış bir kişi. Bir kişilik. Bu Sibirya'daki Türk topluluklarını ana vatanla bağlantıları kesmeme çabası olarak değerlendirilmeli. Türk Dil Kurumu'nun arşivlerinde Ankara 1935 raporları ve Sadri Maksudi Arsal'ın Türk Dili için kitabında 1930 çalışmasında kaynak bulur. Dördüncü olarak da Atatürk'ün dünyadaki bütün uygarlıkların beşiğinin Türkistan coğrafyası olduğu tezi. Türk tarih tezini temellendirir. Bu konuda Fransız ansiklopedisi ve entelektüel Türk tarihi yazan o dönemin işte önemli Fransız entelektüellerinde bu çalışmalarda destekleyecek doneler mevcuttur. 1931 Türk Tarih Kurumu'nun kuruluşunda Orta Asya'nın uygarlık merkezi olduğu savunması. Bu tezin Türk Tarihinin Ana Hatları 1930 Devlet Matbaası kitabında ve Afet İnan'ın notlarında da belgelendiğini ifade etmeliyim. Atatürk, Sümer, Hitit gibi uygarlıkların da Türk kökenli olduğunu iddia ederek Türk kültürünün evrenselliğine vurgu yapan bir siyasi figürdür. Aynı zamanda Gagavuzlara yönelik kültürel canlandırma çabalarının olduğunu ve bu Türkçülük düşüncesiyle unutulmuş Türk topraklarını diriltme boyutunda içerdiğini, Gagavuzların Moldavya ve Ukrayna'daki Ortodoks Türkleri olduğunu hatırlatalım. Osmanlı'dan kopmuş bir gruptu. 1934'te Atatürk Gagavuzlara Türkçe öğretmen göndermiş ve tarihlerini hatırlatmış. Bu Romanya'daki Gagavuz köylerine öğretmen sevkiyatı şeklinde de gerçekleşmiştir. Konu Türk Tarih Kurumu belgelerinde ve Gagavuzlu tarihçi Dimitri Karaçoban'ın Gagavuzlar ve Atatürk makalesinde. Komrat 1990'da bu kaynak bulmaktadır. Ayrıca Atatürk'ün 1935'te Gagavuz temsilcileriyle görüşmesi, Cumhuriyet Gazetesi'nin arşivlerinde 1 Kasım 1935'te de yer bulur. Bu eylem Türkçülüğü unutmuş milleti kendine getirme misyonunun somutlaşmış bir hali olduğunu hatırlatmam gerekiyor. Atatürk, Gökalp'in teorik Türkçülüğünü pratik bir kültür milliyetçiliğine dönüştürmüş en büyük Türkçü olarak karşımıza çıkıyor. Nutuk'ta 1927 ve çeşitli konuşmalarında Türk dilinin saflığını ve tarihi derinliğini vurgulayan, Türk dil ve tarih kurumlarını kuran, bu vizyonda kurumsal ifadeler inşa eden, o dar ırkçılıktan uzak, kültürel bütünlükçü bir yaklaşım benimsemiş ve ne mutlu Türk'üm diyene ifadesiyle kültürel aidiyeti esas almış bir siyasi liderlikten bahsediyorum. Sonuç olarak şunu ifade etmeliyim.
Mustafa Kemal Atatürk, Turan halklarının en büyük evladı olarak Türkçü, bütünlükçü bir kültür milliyetçisiydi. Eylemleri ve fikirleri Türk dünyasını dil, tarih ve kültür temelinde birleştirme idealiyle şekil bulmaktadır. Bu vizyon bugün hala Türk Cumhuriyeti ve toplumlar arasında ilham kaynağı olduğunu ifade etmeliyim. Bu değerlendirmeler ışığında net olarak şunu söyleyebilirim. Atatürk çok büyük bir kültür milliyetçisiydi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın lütfen.